Hey, come on, baby! Come on! Yes! Come on! Ah! Yes!
Gerçekten temiz bir gelecek istiyorum. Ve yaptığım suçtan çok pişmanım. Geliyorum Bay Volkan.
Dur. Çavuş hadi sür gidelim ya. Bunların hiçbirinde ne enerji kalmış ne bir şey kalmış.
Yok,
ya çavuş sür, ben senin orospunum çavuş sür.
Karısı. Anasını siktiğimiz Zonguldak kömürü gel ha buraya.
Arkama geçti.
Çık o bak o sarı pipiyi de doğuracağım. Seni de doğrarım bak gel buraya.
Konuşarak anlaşabiliriz.
Seninle konuşanın anasının ta hürekesini s**eyim.
Konuşarak anlaşabiliriz.
Gel buraya. Buraya gel buraya.
Bahattin, konuşarak anlaşabiliriz.
Bahattin'i nereye bırak koyalım da buraya.
Gel darlayalım gel gel. Gel gel.
Evet.
Ya. Merhaba.
Yo, iyi misin?
Yo, Alo, 1 2 4. Al şunu al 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 al.
İyi misin?
Adamı dur yanlış anlayacaklar amına koyayım. Ten rengimizden dolayı.
Dur sakin ol.
Açık açık her şeyi anlatmak zorunda değilsin. Ama bir şeyleri konuş, paylaş. Vücudun rahatlasın. Zihnin rahatlasın.
Pardon, odağım kaydı.
Ayaklarıma mı bakıyorsun?
Sen niye gariban gibi oturuyorsun burada?
Jet skimin üstünde oturuyorum. Bir bekliyorum.
Gel benim sikim.
Ananı ya.
Jet skimin. Hayatım yan taraftakinden bahsediyorum.
Oraya oturtup masaya yatırırız. Ne düşünüyorsunuz? Ananızı sikeyim.
Evet.
Evet.
Kırmızı araç sağa çek, motorunu durdur. Sağa yanaş, sağa yanaş, sağa motorunu durdur. Motorunu durdur, motorunu durdur, durdur. Durdur. Aferin sana.
Ya tabii ki. Şimdi gerçi sonuçlara göre bir şey diyebilirim ama ciddi bir şey yürümenizi engelleyecek bir şey düşünmüyorum.
Dans edebilecek miyim peki?
Daha önce ediyor muydunuz?
Yok.
O zaman edemez.
Nasıl ya?
Hocam.
Efendim?
Helal yapıyor bana.
O altında ben tunç muyum?
Sen
kalenin ben uç muyum?
Annenizin ismini sordum.
Oralarda gezmek kimse için iyi değil. Sizin annenizin ismini ben alayım.
Yok.
Lan benden de yok.
Merhaba.
Ananı sikim o ne?
Bence Efecan gelse seni bir şekilde kandırır ve sevişirsiniz gibi geliyor bana.
Efecan sikse gel buraya gelmez. İkincisi kandıramaz da, tamam mı?
Vallahi söyleyeyim gibi yatar gibi senle.
Kanıtlamak için şey veriyorsun. Et. Saat veriyorsun.
Abi
sana sorulacağını biliyorsun sen. Ne oluyor? Yeni mi gördünüz Curtis'i? İlk defa mı gördünüz? Ne oldu?
Abi fikir belirtmek istiyorum
Ne koşuyorsunuz adamın üstüne? Kişi konuşuyor.
Özür dileriz.
Ne kadar?
Biz gidelim.
Patron çıldırdı.
Göğsün iki gelmiş. Ha?
Evet.
Hı?
Nasıl yani, anlayamadım.
Ha? Gel. Gel. DJ gelmiş ha. Ne zaman? Düğün ne zaman?
Bak.
Kötü olmuş.
Gel bir diyorum.
Çok kötü olmuş. Çok kötü olmuş. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü yapmış. Çok kötü yapmış. Nasıl bu kadar kötü yapmış olabilirsin ki? Çok kötü olmuş. Çok hızlı sıkılacak. Çok hızlı sıkılacak.
Nasıl, güzel olmuş mu?
Bayıldım girl. Bayıldım.
Ne oluyor? Ey, ey.
Ne oluyor Zenci?
Ne oluyor amına koyayım? Ey!
Boynunu
amına koyayım. Yok temiz mi? Ne oldu Mike? Temiz mi? Ne oldu amına koyayım?
Oğlum ne bileyim amına koyayım.
Kırarım boynunu çocuğum. Kırarım boynunu çalışıyorsun.
Dostum hey, no homo değil mi? Bir dakika.
Ne oluyor Zenci?
Ne oluyor Zenci? Tanrı aşkına.
Yok hayır, burnum yamultabileni ilk defa gördüm.
çok karar Şey, çok yağmaya başladı.
Ne oluyor amına koyayım?
Kararsız abi. Mikail de kararsız.
Aa!
Görüntüye bak anasını sikeyim, çok güzel.
Ben istiyordum. Ama o şıllık kız kardeşim, o şıllık orospu elimden geleceğin babasını. Ay, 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 yapma, yapma.
Kadın öldüreceksin.
Onu duvara sıkıştırmaya çalıştı. Ama hat duvara değmezdi. Kendi istemedikçe.
Ananı sik.
O çaylak daha önce hiç böyle bir şey görmemişti.
Cuda patlama olmuş bir de.
Bir de ne diyecektim sana? Hangi cuda? Söylemen lazım. Söyle onu.
Ne bakıyorsun lan? Neye bakıyorsun? Tam dön önüne.
Niye gerildin ya?
Ne bileyim bakıyorum bana. Tanımıyorum.
Racon kesmiyor.
Bizden birisi değilse kim götürdü? Nereden buldu? Ben bunu zaten
Götürmüştür bir. Bu bence takılınacak en saçma detay. Ben sana söyleyeyim. Gitmiştir yani. Bu
Yani numaran gitmiş olabilir. Bundan yana sıkıntı yok. Numaran nasıl gittiğine farklı bir zaman değinebiliriz. Önemli olan senin burada gidip lanet bir zenciye silahlı aradığını ve belinin boş olduğunu söylemen.
Evet şöyle.
Yo yo.
Bir dahakine söylemeyeceksin pis herif, tamam mı?
What the
Geri zekalı.